Sonra böyle toplanıp küle koyarsın.
O kenardaki onları da alalım. Şöyle.
Her bir fotoğraf 100 dolar.
Yıldızı.
Şöyle. Şöyle. Bineğin üzerinde yer alan bir insan figürü olduğunu düşünüyoruz. Kuru kafa gibi duran bir figür var. Dediğimiz gibi şu anda toynaklar görünmüyor. Altındakiler parsellerimiz, konutların bulunduğu alanlar, çıkarılan bölümler. Haritaya eklenmeyen yeni bölümlerimiz de var. Şu anda mevcutta şuraya kadar taşmış vaziyette.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu yeraltı şehrini gün yüzüne çıkardıktan sonra yıllık 2 milyon olan turist girişini Midyat'ta inşallah hedefimiz 3-4 milyona çıkartmak olacak. İyi çalışmalar.
Sağ olun başkanım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Çalışmalar güzel gidiyor.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Gerek Estel'in ve gerek Midyat'ın, yani Midyat'ın tamamının altı aşağı yukarı aynı yapılarla donanmış şekilde görünüyor. İnşallah bu bir ve ikinci etabı bitirdikten sonra diğer etaplara da kısım kısım başlayacağız. Midyat büyük bir şehir. Dediğim gibi Midyat'ın tamamen altı yeraltı şehri ve bu da gerçekten Güneydoğu'nun parlayan yıldızı Midyat için önemli bir turizm destinasyonu olacak.